Hepiniz Hepinize yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte arkadaşlar size bugünün ödül kodunu göstereceğim arkadaşlar. Geçerlidir. Geçerli. Ben denedim, oldu. Arkadaşlar hazırsanız göstermeye başlayayım. İlk önce şuradan bir leş alalım. Yani kill. Özel basacaktım ya. Şöyle bir kill aldıktan sonra arkadaşlar göstereceğim arkadaşlar. Bu kod gerçekten geçerli bu, bugün için. Çünkü ben denedim, oldu arkadaşlar. Hazırsanız geçelim. Arkadaşlar burada ödüller yazıyor. Ko kodda burada gördüğünüz gibi bir tane kedi veriyor. Bir tane F F V C çantası. İki tane yüzde yüz kartı. Seviye atlama, atlamak için ve e, altın. Ve yıldırım paraşütü. Ve kodu da arkadaşlar gördüğünüz gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da kod var. Bu kodu yazdıktan sonra oluyor arkadaşlar. Hazırsanız ki göstermeye geçiyorum. Şöyle oyuna girdik. Buradan buraya tıklayacağız. Bu değil. Ha, evet. Bunu veriyor arkadaşlar. Çanta olarak şöyle aha. Bunu veriyor. Ben bunu beğenmiştim ama şu an bu daha yeni çıktığı için bunu kullanıyorum. Bir de şunları veriyor. Bu X P kartı ve altın kart arkadaşlar. Ve bir de bunu veriyor arkadaşlar. Bunu veriyor bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünün kodu buydu. Her gün her gün kod videosu atmaya çalışacağım arkadaşlar. İst- arkadaşlar eğitimde bir biraz oynayalım. Video bitsin. Bir de arkadaşlar o kadar da iyi oynayamıyorum ve iyi de bir hesabım yok. Sadece Krono var. yirmi ikisinden çıkarttım. Şuradan pompalımızı seçelim.
Bir tane. Çöl kartalı almayacağım. Bu yeter bana. Bir de şuradan çantamızı seçelim. Hava olur. Çanta bayağı güzel durmuyor mu arkadaşlar? Zor zor aldım ben çantayı bu arada. Ya çok arkadaşlar bu da çok şey basıyor ya. Çok geç basıyor özeli. Şöyle. Şuradan şöyle bir girelim. Adam yok oldu. Oha, adam yok oldu arkadaşlar. Neyse. Konumuz o değil şu anda. Gardiyan çekelim şuradan bir. Bak tıkladım ama çok yavaş basıyor nedense. Bas bas bas. Bastı. Tamam, bir kilo aldık. İşte bu çanta. Bir kilo almayacaktık ama arkadaşlar. Biraz oynayıp. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan geçelim. Ay. Gardiyan'a çok iyi basamıyorum ama hadi bakalım. Adam bizi görmedi. Şuradan alalım adamı. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like, video like atmayı unutmayın. Her gün kod videosu atacağım. Öyle. Bir kilo alayım çıkacağım ya. Eğitimi o kadar sevmiyorum. Headshot atacaktım. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like, videoya like atmayı unutmayın. Hadi biz görüşürüz.